Merhabalar. Ay ben de ne yapayım, Mehmet abiyle beraber kahve içiyoruz da efendim. Önce çay içtik, ondan sonra kahve içtik. Neskafe. Hoş geldin Gülistan, hoş geldin. Hazırlandım efendim. Ee, önemli bir işim var. Ee, kaç gündür malum biliyorsunuz yastaydım. Ee, tabii ki e, konu yine köpeklerimle ilgili. Ee, şimdi Sinem Umaş'ın efendim bana yapmış olduğu geçen yıl bir iftira atmıştı yine köpeklerime. Ee, bu ayda, yani bu bu yılda e, yakın zamanlarda efendim yine kalkmış, olayı bilmeyenler için de kısaca özetleyeyim. Mutfakta böyle yemek tarifi yapıyordum, video yapıyordum. O sırada yemekler bitti, çekimler bitti. Artık dedim acıktım, yemek yiyeyim dedim. O sırada ekmek doğrarken parmağım kesiliyor. Ve benim beyaz köpüş de geliyor efendim, müdahale etmeye çalışıyor. Kısa bir görüntü alıp Sinem Umaş bunu sosyal medya hesaplarında paylaşıyor. Yani kısaca özetledim, bu ikidir efendim. Öncesi ve şimdiki tekerrür. Bundan dolayı gerekli dilekçeler yazıldı. Tarım Orman Bakanlığı'ndan alıntılar alındı. Yazık, günah değil mi? Böyle bir şeye kalkıyorsun. Üzerimden prim sağlamak amacıyla. Senin prime ihtiyacın mı var? Zaten hayvanlardan elde ettiğini herkes biliyor. Ben en azından hayvanlarıma yemiyorum, yediriyorum.
Bunu kimsenin bilmesine gerek yok. Yok. Ha, bilmek isteyenler, görmek, görmeyen, görmek isteyenler de tabii ki girip YouTube kanalımdan izleyebilirler. Veya bugünden itibaren yap, yapacağım videolarda yine görebilirler. Görseler ne olacak, görmeseler ne olacak? Ben onlara iyi baktıktan sonra ben yemiyorum, onlara yediriyorum. Yazık, günah değil mi? Aruşka denilen beyaz köpeğim, Bestami denilen kahverengi köpeğim Pekiniz ve anneleri Sibel Baysal. altı saat madihanede kaldık. Akabinde gelen zarfı alayım Mehmet abi. Akabinde gelen efendim zarf. Tarım Orman Bakanlığı'ndan gelen zarf. Teşekkür ediyorum Mehmet abi. Evet efendim, Tarım Orman Bakanlığı'ndan gelen bin beş yüz T L. Neymiş efendim? Gerekçesi ne diye sordum. Kabahatler Kanunu. Hem bunun için hem de ayrıyetten dilekçe yazdım. Tekerrür olaraktan aynı yerine koy. Tekerrür olaraktan Sinem Umaş hakkında tekrardan suç duyurusunda bulunacağım. Evet, siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay ben de oje süreceğim efendim. Giyindim ettim. Ondan sonra hafif makyaj yaptım böyle. Olmuş mu makyajım? Ha. Ondan sonra ojemi süreyim de. Gel Mehmet abi şöyle yanıma. Ne yapıyorsun Mehmet abi?
İyiyim halasın, ne yapayım?
Ne yapayım Mehmet abi? Ojeye bakma, <laughs> buraya bak.
Oraya bakıyorum zaten.
Senin konuyla konuşmak istediğin bir şey var mı böyle kısaca?
Vallahi sen köpeğine yemen yedirin. Senin baktığın gibi kimseye daha ne ben bakabilirim hayvansever olduğum halde ne bir başkası bakabilir. Senin baktığın gibi. Herkes demesin ben hayvan severim diye. Ben de o kadar hayvan severim. Senin baktığın gibi ben bakamam. Ben yalan söylemiyorum. Sokak köpeklerine baktığım vaziyette, sokak köpeklerini sevdiğim halde senin evde baktığın köpeğe ben bakamam. Evde de olsa bakamam.
Sen yemiyorsun, yediriyorsun.
Ama iftirayı da biz yiyoruz. Aruşka, Bestami, ben nedense.
Onun artı o çekememezlik bir kalkan şeyidir.
Yani adalet mülkün temelidir tabii ki. Hak, hukuk, hak, hukuk bu şekilde aranır.
Adaletli
Ben kalkayım da sosyal medyada bir Lubunya'ya e, şey yapayım, kolye atayım. O bana kolye atsın. Olay e, paparonhanelere e, şey olsun. Bunlar yani e, basit e, şeyler, basit vakkalar yani. Bu, bu şekilde hak aranır. Bu şekilde hak aranır. Yani bundan önce de mesela ne oldu? Benim bir e, parmağım e, sıcak sudan mıydı neydi? Döküldü. E, şey kabardı böyle, yandı. Yandı. Ondan sonra e, şunu unutmayın, ha, yani köpekler özellikle kalp krizi geçiren, astımı olup da olan kişileri hayata döndüren, ağzı olan, dili olmayan hayvanlarımızdır. Söylüyorsun lafı, benim şansıma söyle. Ne geçti kız eline? Ha? Daha dur bakayım geçecek. Ne geçer bilmiyorum. bin beş yüz T L. altı saatte paparonhanede. Aruşka, Bestami, ben. Misafir olduk. Ruj gündüz gözüyle olmamış solistim. Olabilir canım. Ben kendime yakıştırmışım. Sen o zaman bunun bir açığını kullan canım. Herkes kendine yakışanı yapar. Herkes kendine yakışanı sürer. Tamam canım. Ayol kanalıma abone olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Kız düne kadar dileniyordum. Ne yaptın kanalımı? Gittim TikTok'a bağladım. Facebook'ta zaten otuz bin takipçim var. E, aboneler geldi. Zaten altı yüz yetmiş abonem vardı. Birden oradan da geldiler. Bağladım oraya. Nickini attım. Linkini attım pardon. Oradan da geldiler. Şu an reklam dönüyor.
Hayır canım, şimdi şöyle bir şey var. Ben de onun hakkında hani dilekçe yazdım ya. Daha önceden geçen seneden de öyle bir iftira atmıştı bana ve köpeklerime. E şimdi onun da o da var. E bu da tekerrür oluyor. Anladınız mı? Yani bilmiyorum. Savcı Bey'in kanaatine kalmış. Günnur niye ödesin kız? Günnur evinin kirasını zor ödüyor kadın. Adı var Avrupa'nın. Neymiş? Günnur Hollanda'da, Gülistan İsviçre'de, Zümrüt Almanya'da. E bunlar zengin mi zannediyorsunuz? Bunlar da mücadele ediyorlar kız bizim gibi. Faturaları var, cartları var, curtları var, bilmem neyi var. Avrupa'nın adı var. Yani bunlar zengin değil ki. Bunlar da kendi çabalarıyla karınlarını, faturalarını, kiralarını ödemeye çalışıyorlar yani. Günnur öder. Ay bir kat oje yeter herhalde değil mi? Yani bir kat oje yeter. Evet, kim gelmişti? Şey gelmişti ben oje sürerken Yaren Ada gelmişti. Hoş geldin canım, nasıl olsun? Ben de Mehmet abiyle beraber oturuyorum böyle. Kahve içiyoruz. Birazdan çıkacağız. Evet canım, evet. Maalesef yani bu ikidir benle köpeklerimle uğraşıyor. Ondan dolayı hak, hukuk neyse. Günaydın Yaren Ada. Günaydın Mehmet abi demiş. Günaydın Sibel demiş Yaren Ada. Sen görünmüyorsun herhalde. Gel şöyle biraz.
Günaydınlar. Hoş geldiniz.
Hı. Ha. Mehmet abi de bu arada şeyden TikTok'tan takip edin. Ben anlattım videonun başında Yaren Ada. Lezzet noktası, hoş geldiniz. Günaydınlar efendim. Anlattım videonun başında anlattım efendim. Tekrar e, tekerrür edemem Sinem Umaş gibi. Hem geçen yıl hem bu yıl.
Geçen yıl bir kereydi. E, şimdi tekrar, yani tekerrür olmuş oluyor. Evet. Aha.
Vallahi ben diyeceğimi dedim. Bak ben de hayvan severim. Sokak köpeklerine bakan kişiyim. Sibel'in baktığı gibi ben köpeklere bakamam. Yemez yedirir. İçmez içirir. Ne içirir? Su içirir. Önce köpeklerin suyunu verir, ondan sonra kendi suyunu içer.
Ha ha. Evet evet, yarın da YouTube'dan izlersin canım benim bir tane. Ee, şimdi zaten saat e, sekizi beş geçiyor. Ondan sonra hazırlandık. Önce Mehmet abinin çayını demledim. Güzelce içti. Kahvaltısını hazırladım. Güzelce yedi. Ondan sonra e, kahve yaptık. Kahve içiyoruz. Eksik olan şimdi e, dilekçeleri e, tekrar kontrol edeceğim. Eksik bir şey varsa efendim ekleyeceğim. Ha yoksa hemen karşıda kırtasiye var. Kırtasiyeden fotokopilerini çektireceğim. Ondan sonra gerekli olan yere gideceğim. Mehmet abi senin var mı Adana'da köpeğin?
Ben, ben sokak köpeklerim var Adana'da. Ben onlarla ilgileniyorum.
Güzel bak ne kadar hayvansever. Yıllardır gelir gider Mehmet abi bana. Yemin ederim Aruşka olsun, Bestami olsun benim çocuklar. Daha kapıdan içeriye girmeden böyle Mehmet abinin üstüne atlarlar. Sevinçlerinden. Yani hayvanseverlik budur. Şahsıma atılan laflar, sözler, kale almam. Yani yapma, yaptım. Kız Tekdiş'in e, lakabı ben yedi yaşından beri Adana'dan tanıyorum ben. Mahallemin adamı. Tamam mı? Aynı mahalledeydik zaten. Ondan sonra orada Tekdiş diyorlardı. Yani normal adı tabii ki Mehmet abi. Lakap olarak Tekdiş diyorlardı Adana'da ben küçükken. E benim de ağzıma alışmış. E şimdi kalkayım burada videoda Tekdiş mi diyeyim? Skeç mi yapıyoruz, tiyatro mu çekiyoruz burada? Tekdiş diyeyim. Yok. Tabii ki Mehmet abi. Mehmet abi kaç kaç yaşındasın Mehmet abi?
elli dokuza gireyim.
elli dokuz.
elli dokuz yaşında. Ben ondan bir yaş büyüğüm. Ben de altmış. Evet efendim. Tamam Mehmet abi, müsaade eder misin? Ee, anlatacağımı söyledim. Ojemi güzelce sürdüm. Nescafe'mi içiyorum. Mehmet abinin yorumlarını da aldık, düşüncelerini. Bundan dolayı katılan, izleyen herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. Kaçıranlar da BAYSALTV YouTube kanalımdan tekrar bu videoyu izleyebilirler efendim. Saygı ve sevgilerimle efendim. Tekrardan Mevlüt kandiliniz mübarek olsun efendim.